Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Instagram'dan kolay Reels veya video indirme nasıl yapılır onu göstereceğim. Ben bu videoyu ufak bir shorts olarak hazırladım. Shorts da çok fazla YouTube aramadan izlendiğini gördüm. Bu videoyu size daha kolay anlamanız için bilgisayar üzerinden göstereceğim. Şu an bilgisayar üzerinde gösterdiğim şey telefonda da geçer. Yani telefondan Safari, Google veya Opera hangisini kullanıyorsunuz kullanın. Instagram'daki bir videoyu, postu, story'yi, hatta shorts'ları, reels'ları, yani Instagram'da reels olarak geçen her şeyi direkt indirebiliyorsunuz. Hemen şöyle ekran kaydını başlatayım. Google'u veya Safari'yi bir yere açıyoruz. Buraya Save Insta yazıp enter'lıyoruz. Karşımıza ilk başta bir site çıkıyor. saveinsta.app diye. Hemen bu siteye giriyorum. Buranın videosunu da zaten koyacağım. Aynı şey telefonda da geçer. Telefonda da bu siteye giriyorsunuz. Siteye girdikten sonra video, fotoğraf, Reels, Story ve Instagram TV, IGTV'nin burada şeylerini görüyorsunuz. Herhangi bir Instagram hesabına girelim mesela. Ben burada kendi Instagram hesabımı yazıp aratıyorum. Gördüğünüz gibi kendi Instagram hesabıma giriyorum. Şöyle buranın ekran kaydı videosunu koyacağım zaten. Şu an 104.000 takipçiyiz. Daha fazla takipçi olmamız için takip etmeyi ve videolarımı beğenmeyi sakın unutmayın. Hemen Reels kısmına girip bir tane videoya tıklıyorum. 3 tık yapıyorum. Bağlantıyı kopyalıyorum. Telefonda da bu aynı şekilde paylaş kısmına dokunup bağlantıyı tıkla diyorsunuz. Sonra Google'da açtığım sayfaya geri geliyoruz. Buraya bağlantı kısmını yapıştırıyorum. Şöyle yapıştır diyeyim. Buraya bağlantımı yapıştırdım. Bu indirebileceğiniz en kolay yöntem bu. Hemen indir diyorum. Gördüğünüz gibi direkt videoyu bana çıkardı ve video indir diyor. Bunu da aynı şekilde telefondayken video indir olarak tıklıyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi videomuz indi.
Doğru bildiğimiz yanlışlar. Telefonun şarjı bitmeden şarj etme.
Böyle indirdiğimizde hem videonun kalitesi düşmüyor, hem videonun sesi tamamen bize iyi geliyor, hem de başka üçüncü parti uygulamaları telefona yüklememiş oluyoruz. Yani uygulama indirmeden direkt 5 saniye bile sürmüyor indirmemiz. Lütfen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yorum yaparsanız da sevinirim.